Selam arkadaşlar, biz birlikte ne yapıyoruz? Video çekiyoruz. Oğlum 13 dakikaya video çekemeyecekmişim lan. 13 dakika. Ben de 14 dakikaya video çekiyorum. Yani GTA 5 oynuyoruz. <laughs> GTA 5 yazmam açıklamada GTA 5 yazmaz. Grand Theft Auto V yazar. <laughs>
Şimdi zıplaya zıplaya İstanbul'a mı gideceğiz?
Yok, şeye gideceğiz. Karşıdakini almaya gideceğiz. İçecek almaya gideceğiz. Yani gazoz. Karakterimiz gazoz.
Kola alsaydık. Ya, kola alsaydık ya.
Ana gazoz içeceğim. Onun bir TL lan. Ha içiyoruz. Anam paramız gitti. Anam içiyoruz, fırlatmak değil mi? Oha fırlattı. Anam çöp atacak bir yer mi yok lan? Sümük mü yok yani? Anam burada şey var bence. Şey var.
Ne?
Burada uçak var.
Ne uşağı? Nerede?
Sümükler bize. Anam burnumdan sümük geldi. <laughs> Anam şurada Tesla gibi gözüküyor arkadaşlar size.
Sen.
Şunu arkadaşlar size de göstereyim mi? Tam şurada.
Evet. Burada gerçek.
Ana şurada lan.
Nerede?
Tam şurada.
Gazoz yanına.
Öndeki araba. Şu arabanın önü tam olarak. Şu arabanın önünde. O arabayı çalmam lazım.
Arabayı çalalım tabii. Bakalım.
Tam 12 dakikamız kaldı videoyu bitirmemize. Anam bu aslında fiyatmış lan. Fiyat. Anam nece hocamın dur. Necim hocam ne fiyat? Ne? Bu araba ayın kaça çıktı bile bilmiyor. Bak içi değişmiş hatta. Bak radyosunda da fiyat radyosu yazmıyor. Fiyat gibi açılsın abi.
Ne yapacağız şimdi?
He arkadaki arabayı süreceğiz. <laughs> Ana araba adam öldürelim mi? He tamam. Adam öldürmeyelim çünkü polisler peşimize düşer.
Ne yapacağız şimdi? Oy.
Ana polis gördüm. Ateş etme, ateş etme. Ateş etme. Wow, Volkswagen Gol. He biri sürüyormuş. Ha atmayalım kesin.
Ne yapacağız?
Sümük yapacağız. Burnumdan sümük çıkartacağız.
Tipine mi benziyorsun? Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey sorma. Anam gemi almaya geldi. He. Bu benim bildiğim araba. Anam Ford Transit.
Ford mu?
Evet, Ford Transit. Hayır ya, polis benim peşime düştü. Polis abi, ben bir şey yapmadım. İnsan bile öldürmedim. Allah ekber versin. Ne oluyor lan? Lan vurdular beni. Vurdular. Görüyorlar. Anam insan öldürelim haydi. Öldüreceğim seni. <laughs> Gel buraya bence.
Hani birini öldürmeyecektin?
Birini öldürmedim ki. Birini öldürmedim ama. Dur. Franklin'in arabası, Franklin'in evini buldum. Görev yaptığım kişinin yanına geldim. Anam o kişi yok. Really son. Şu ne lan?
Ne gördün?
Küçük bir... Anam! BMW! BMW'nin yeni versiyonu çıkmış. Çıkmış. <laughs> Oğlum Tesla çarptı.
Anam.
Ne yaptın lan?
Düşürmedim ki. O düştü.
Anam karnem ya, o karnem. Karne almıştım ya.
Ay.
Ana çarpmışlar lan. Şey, Franklin'in arabaya gidelim mi? Arabaya gidelim mi? <laughs> Arabaya sümük gidelim mi? <laughs> Uy! Polis abi, ben bir şey yapmadım. Adam öldürdüm.
Sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
Şimdi boz başına.
Anam nerede lan bunlar?
Aa, ay.
Bin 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 bin. Çabuk bin, çabuk bin.
Ne yapacağız şimdi?
Anam suçluluk yaptığım için insanlar benden kaçıyordu. Anam Volkswagen Golf sürüyorum lan.
Ana burada Volkswagen logosu yok. Ulan arabada Volkswagen logosu yok bildiğim. Arabada Volkswagen logosu nasıl olamaz? Ne alaka lan, ne alaka? Sanki senin kanalına girdim. Ana burada polis falan olabilir.
Polis mi?
Evet çünkü oğlum polis helikopteri de beni bulmaya çalışıyor lan. Bak kesin ateş etmeye çalışacaklar.
Ateş.
Ana! Polisler peşimi bıraktı. Polisler peşimi bıraktı arkadaşlar. Nasıl bıraktı ben bile bilmiyorum. 6 dakikamız kaldı.
Ayaz.
Hı.
Biz geziyoruz, dolaşıyoruz mu?
He he dolaşıyoruz. Ana polis falan göremiyor. Volkswagen Golf görüyorum. Sadece. İnsan falan görmüyorum. Yani kendimi görmüyorum. He tamam şimdi gördüm. Oğlum burası Lester'ın evi. Ha Jimmy'nin evi olmaz. Çünkü o bizim evimde. Anam topraklı yollardan geçeceğim.
Evet. Şu an şu oyundaki adamın evine mi gidiyoruz? Yani kullandığımız
Yok köylerde de oynayacağız. Anam 5 dakikamız kaldı.
Hani yani şu video bitiyor mu?
Evet birazdan 4 dakika olacak. Şaka yaptım birazdan değil. 4 dakika sonra. <laughs> 4 dakika 4 dakika. <laughs>
Şimdi şarkı mı yapacağım?
Yo benim şarkım var mı? He var. Tamam. Tamam. Şimdi hatırladım.
D, D.
Bö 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 bö. <laughs> Bö bö mi yapıyor? Ne yapıyor? Mama kusuyor mu? Kusuyor mu? Bir alan şey mi yapsak? Ağaçları mı kessek?
Ağaçları kesersin.
Anam.
Aman.
Anam. Volkswagen Golf'üm gitti.
Ay.
Anam dağlara çıkacağım.
Aa,
Sola dön sola ya da sağa sağ. Ya da dağa çıkalım.
bak dağda düşersin.
Ha düşerim ve ölürüm. Arabam da patlar. <laughs>
Araban yanar.
Yani patlar.
Hı hı.
Oğlum arabam gitti, arabam gitti, arabam gitti, arabam. Arabam da atıyor.
Arabamda seviyorum dükkanımı.
<laughs> Ana sen nereden bildin bunu? Anandan mı öğrendi yoksa benden mi?
Annemden.
Sümükten. Anam polisler yine peşime düştü.
Ay. Anam. Anam denize düşeceğim diye korktum.
Şey yapacağım ben, gemi çalacağım.
Anam. Anam. Ay. Araba sıkıştı oraya.
Anam. Karakterime bir şey oldu. Oha! Oha! Işınlanıyor lan.
Şimdi denize mi gireceğim, boğulacağım mı?
Yok şey.
Ne yapacağım?
Şuradaki sarı tekneyi alacağım.
Sarı.
Evet.
Bu video bitsin artık.
Ana 3 dakikamız kalmış dahaca.
Tamam. Ay. Ayaz.
Ana.
Ana. Denize batacağım. Ben korkuyorum.
Evet, kendi kendine kontrol ediyor şu an. <laughs> Denizlerde geçeceğiz. Bak. Ben sarı, benim kafam sarı renk. Benim kafam sarı saç. Lan açma radyo. Lan korkma korkma. Tekne değil tekne. Şey.
Ayaz.
Adını unuttum bunun lan. Ekranda görüyorsunuz şu an. Geliyorlar şu an.
Ben çıkarmıyorum mu ses çığlık sesini?
Sümük sesi. Anam burnumdan sümük geldi yine. Şaka yaptım. Sümüğü ağzına mı soktum? Yok, yemeyeceğim lan. Sümük mü kafası ne kafası? Gözüm mavi, ondan sonra yeşil. Kapı rengi.
Kapı rengi mi?
Kapı rengi 90.000 TL. 90.000 TL nereden çıktı?
Ayaz. Sen şimdi bu motoru kullanıyorsun ya. Üstün ıslandı.
He üstüne bulaş. Oha, motor çarpmış. Onun motor dönmüyor. Motor dönmüyor, şaka yaptım. Ana bir dakikamız kalmış. Şey, 2 dakikamız kalmış. <laughs> 1, 3, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Gülme gülme. Ben şu an jelibon yiyorum sanki. Kola jelibon.
Jelibon yemiyor.
Osuruk mu? Osurdum. Anam burası neresi? Şehir mi lan burası? Yok. Bu ne diyeceğimi unuttum. Anam şehire gelmişiz lan. Şehir. Bak lan İstanbul şehrine geldik.
Tamam.
Ana. Bir dakikamız kaldı. Bir şey soracağım. Bir dakikamız kaldı ya.
Bir dakika uzun mu? Kısa mı?
Yok. Bir dakika kısa.
Ya bir dakika uzundur ama. Ben biliyorum.
Ama uzun, uzun süre demek değil.
Dişlerim kendimi.
Dişlerini mi kıracaksın?
<laughs> Hayır.
Evet. Gitme. Teknede kal. Lütfen. Lütfen, lütfen gitme Menice. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Video bitti.